Siz kaç yaşındasınız?
on dokuz yaşındayım.
on dokuz.
Evet.
Kaç yıl yemek yaptınız?
Çocukluğumdan beri vardı yemeğe ilgim.
Yani?
Ee, yani on, on bir on iki yaşlarımda anneme tandırda köyde yemek yaparken yardım ederdim. Hatırlıyordum. Ondan önce de vardı zaten de annem izin vermezdi.
Aa,
Evet, yani hani elini kesersin sen yapma. Dikkat et diye.
Hataylısınız değil mi?
Evet, Hataylıyım.
Merkezde mi oturuyorsunuz? Hatay, Antakya.
Ee, Antakya doğrusu ama ben köyünde yaşıyorum.
Doğrusu Antakya değil mi? Hangi köyde?
Ee, Yayladağ'ın Güveç köyü.
Uzak mı merkeze?
Çok uzak, sınırda.
Aa, aşağı Reyhanlı'ya doğru mu?
Yok, e, Hatay'ın ucunda yani sonunda <laughs> galiba öyle kalıyordu. Şu an panik oldum biraz.
Niye?
Bilmem.
Halbuki ne kadar rahatsınız siz kameralar karşısında.
Çok teşekkür ederim.
Ya öyle değil mi? E hala çekiyor musunuz yemek programı?
Siz de öylesiniz. Evet, hala çekiyorum.
En, en güzel hangi yemeği yapıyorsunuz?
Yani Hatay usulü yemekleri çok güzel yaparım.
Ha.
İçli köfteyi çok güzel yaparım. Tepsi kebabını da çok güzel yaparım. Evet.
Sonra siz ne okudunuz Taha Bey?
Hmm, okumadım yani.
Hiç.
Sadece dördüncü sınıfa kadar.
Aa.
Evet.
Sonra?
Bırakmak zorunda kaldım.
Niye?
Yani birçok nedenim var aslında. Yani siz sorun ben cevaplayayım.
E, ne?
Hepsini söyleyeyim mi?
Öyle tabii ki.
Yani maddi imkansızlıklardan dolayı bırakmak zorunda kalmıştım ve bir takım sağlık problemlerim vardı. Tedavi falan olamıyordum hani aile durumundan dolayı. Bırakmak zorunda kaldık on iki kardeş olarak. on iki kardeşten sadece iki kişi okuyabildi.
Siz on iki kardeş misiniz?
Evet.
Oo. Tek anneden, tek babadan.
Tek anne tek baba.
Kaç yaşında anneniz?
Annem elli beş yaşında.
Babanız?